Merhabalar, ben Elif. Bu videomda sizlere suda eriyen telanın nasıl kullanıldığını göstereceğim. İstediğim şekilleri yazıcıdan çıktı alarak çıkarttırdım. Ee, bu ya telanın arkası yapışkanlı. O yüzden istediğiniz e, desenleri seçip çıktısını alabilirsiniz. Ben bunları seçmiştim, çıkarttırdım. Şimdi arkasındaki kağıdı çıkarıp yapmak istediğim e, hangi kumaşsa ona yapıştıracağım. Ama yapıştıracağım yerin arkasına iki kat normal kıyafette kullandığımız tela yapıştırdım ki nakışı e, kolaylıkla hani deforme olmasın diye, biraz sertlik kazandırsın diye. Şimdi kasnağımı geçiriyorum. Hangi renktelerse o renkleri almıştım ben daha önce. E, bunlar nakış ipleri oluyor. Onlardan aldım. Bir de e, kaneviçe olarak geçiyormuş bunlar. Kaneviçe iğnesiyle kaneviçe ipliği aldım. Kasnağını aldım. Bu tela çıkmıyor kesinlikle. O yüzden kolaylıkla işlem yapabilirsiniz. Bu şekilde nakış yaptım. Ben de ilk defa öğrendim. Yeni öğrendim bu arada. Çok fazla şekli varmış bunların. Sınırda olan yerlere kadar aynı renklerde yapmaya çalıştım. Biraz zaman alıyor. Ben biraz pratik pratik gösterdim sizlere. Aynı renkteki yerleri kullandım. Aslında çok eğlenceli bir aktivite. Çok güzel. Yazıcıdan çıkarttırabiliyorsunuz. Bu tela çok güzel bir telaymış. A dört boyutunda. A dört kağıdı gibi boş bir kağıt. Ee, yazıcıdan kendi şekillerinizi e, yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra çıktısını alıyorsunuz ve istediğiniz şekilde gösterdiğim gibi yapıştırıyorsunuz. Basit bir şey, bu işle uğraşanlar için çok pratiklik sağlayacaktır. Evet, sınırdan yaparak ilerliyorum. El dikişi gibi aynı. Birçok kıyafetlerinize, çantalarınıza ve aksesuar olarak da kullanabilirsiniz. Ben bunu bir dosya yaptım. A dört e, kağıtlarımı koyabileceğim e, dosya yaptım. Çıt e, kullandım. Kot kumaş kullandım. Biraz zorladı beni. Bitti. Şimdi tela çıkmıyor gördüğünüz gibi. Bir ılık su hazırladım. Telayı üstüne koyduğum an gördüğünüz gibi anında eridi. E, yapışkanlık hissi bırakmasın diye uzun süre batırıp batırıp elimle e, çitiliyorum ki iyice kalksın yapışkanlığı. Sıyırıyorum elimle gördüğünüz gibi. Kot kumaş kullandım. Kenarlarına kot dikişi yaptım. İçine astar yaptım. Çok güzel bir dosya oldu. Umarım faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.